Ee, Dudu Sevindim'le birlikteyiz. Dudu ablacığım kolay gelsin diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, Omar Çavuş'un çiftliği doğru değil mi? Yanlış söylemeyelim.
Doğrudur, doğrudur.
Ee, yaş kaçtı?
altmış dört yaşındayım, işimin başındayım.
Hay maşallah, altmış dört yaşındayım, işimin başındayım. Bu bir slogan zaten.
Evet.
Ama şu var, Dudu Sevindim deyince gerçekten de Çankırı'da iyilik hareketi denilince akla ilk gelen kişi sizsiniz.
Allah razı olsun halkımız için.
Şöyle biraz anlatır mısınız? Dudu Sevindim kimdir diye sorsak ne dersiniz?
Dudu Sevindim, işte Kırıkkaleliyiz biz aslen.
Evet.
kırk üç sene oldu Çankırı'ya geleli.
Hay maşallah.
Çankırı halkına hizmette, onların desteğiyle de bu duruma geldik. Biz yediğimiz ekmeği hiçbir zaman inkar eden insanlar değiliz.
Evet.
Hiçbir yatırımımızı başka ile yapmadık. Çankırı'da kazandık, Çankırı'ya yaptık. Ama burayı açtık açası. Bu komşu bizim burnumuzdan getirdi. Bizim onlara hiçbir zararımız yok. Ama bu Çankırı'da bu halk Allah-u Teala'nın da bu verdiği musibetler boşuna değil. İnsanlarda bir çekememezlik, insanlarda bir kıskançlık. Bizim onlara zarar...
Haset, fesat, kesat.
Evet, böyle olduğumuz için Rabbim bu musibetleri veriyor.
Böyle bir durum var.
Biz kendimize dönmediğimiz zaman bu felaketlerin biteceğini zannediyorum.
Ya şurada şimdi şöyle bir şey var. Burada vatandaştan ziyade devletin yetkili kurumlarının ya kardeşim yani böyle bir şey olmaz. Buradan bir geçişin olması lazım. Ee,
Ben devlete bunun için kızıyorum. Bize ruhsatımızı vermişsin, burayı turizm alanı diye işleteceğim demişsin.
göstermişsin.
Bizim yolumuz nereden? Helikopter